Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber döner videosu çekeceğiz. Yani döner efsanesi. <clears throat> Çünkü ben short yapmıştım ya. Orada 3 tane oyundan birini seçeceğim ama oyunlar çok kastığından böyle yorum geldi. Döner efsanesi oyunu 3 tane geldi. O yüzden ben bunu oynayacağım. Ve inşallah çok kasmaz. Şimdi gire tıklıyoruz. <clears throat> Adamın tipe bak lan. Şimdi ne yapacağız? Aha girdi. Şimdi şurada bıçaklar var. Güne başla, dükkan. Paraşın 0, gün 1'deymişiz. Neyse biz başlayalım. Biraz geri giriyor arkadaşlar çünkü telefonum birazcık kötü. Ama neyse. Şimdi ne yapacağız şurada?
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Döner dünyasına hoş geldik.
Efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırız. Ne yapmamız gerek?
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Aha.
İyi eğlenceler.
Aha. Yapabiliyoruz. Arkadaşlar pilim 14, 15'e düştü. Aha buradan alabiliyoruz. Şimdi bir hızlıca bunu keseyim. İnşallah 10 dakikada bir video yapabilirim. 15 batarya ve 3000 mAh telefon. O yüzden biraz kötü oldu. Okay, let's go. Şimdi bunu yavaşça keselim, yavaşça. Evet, böyle devam. Ve evet, bu kadar yeter bence. Şimdi şuradan aldık. Hıyarları alıyoruz. Doldu mu? Bu ne? Bunu ve şurada şu var. Şimdi bunları şöyle dolduruyoruz. Ve bir dakika, başka bir şey yok. Aa işte. Nasıl yapıyorlar bunu? Ha, sıkı diyor, sıkı diyor. Şimdi hadi. Eğer video beğenilirse bunun parçasını çekeceğim ama kasmadan. 12 saniye bekle diyor. Tamam, bekleyelim o zaman. Ne yapalım? Bu ne? Ha, dönere bağlıyor sanırım şunu. 5, 4, 3, 2, 1. Ha, evet böyle.
Evet. Bir şey gelmiyor. Aha geldi. Bir dakika, bunlar böyle biriktirme oluyormuş. Mesela nakatı buraya koyarsam 3 tanesini birden yaparım. Al. Aa, para bıraktı. Dokunuyorsun yani. 3 7 lira. İyi bence. Şunu da kapatayım. 4 tane var şu anda bizde. Bu nasıl döneriz lan? Mağara adamları geliyor buraya. Al. Kaç TL bırakıyorsun? Kaç? 14. Şimdi 3 tane daha biriktirdik. Şimdi adam bekleyeceğiz. Biz o sırada şundan keselim. Yukarıda Temu reklamı var. Yavaş kesse daha çok geliyor. Evet. Al abicim. Al. Al. Adam gelmeden verdik, mutlu oldu. Bu arada gün varmış orada. Bir dakika falan yazıyor orada. Sonra bir dakika sonra kapanıyor. Yani 5 dakika bir çekelim yani. Evet arkadaşlar, batarya 13. <clears throat> Gel gel. Al abicim. Sen de 2 saat geliyorsun be. Al al. O sanki oyunun bug'ını çok kolay lan, çok kolay. Anlatabiliyor muyum? Çok kolay. Hızlıca dolduralım. Hadi doldu. Hızıma bak lan, hızlıyım. Hadi. Hepsini tıklayıp tıklayıp dolduruyorum zaten. Dolmadı. Aha. Bak arkadaşlar son 42 saniyemiz kaldı. 40 falan filan. Şimdi o bitince ikinci güne geçiyoruz. 2 saate geliyorum bu abi. Al al git. Oha, bakışa bak. Keşke benim de döner dükkan olsaydı ya. İyi para varmış ha.
Hemen geliyorum.
Bu da kalmış uyuma. Yardım etsene lan. Şimdi eti dolu dolu yapalım ki koy, çok hızlı yapalım. Al al. Az adam geliyor ama neden? 17 saniyemiz kalmış. Sanırım bildiğime göre şu paraları buradan toplamazsak saniye biterse artık alamıyormuşuz sanırım. O yüzden toplamamız gerek. Şimdi hangi geldi? 8 saniye içinde vermem gerek. Hadi hadi. Heh, bakalım kaç saate gelecek. La üstte para vereceksin. Ver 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 ver. La topla. Evet, son saniye topladık. Ve 1. Gün bitti. 56 56 8. Bugünkü müşteriler 8 tane. Bugünkü kazanç 56. Toplam kazanç 56. Hadi çıkalım. Çıksana. Çıkmıyor. Ha, 28 üstü geldi. O almamı ben de diyorum oyun dondu ya. Şimdi para 84, gün 2, restoran yükseltmeler 06, bugünlük çalışan saat 2:30. Sandviç fiyatı söyledir. Sandviç fiyatı söyledir. 7 şent. İyi bu arada. Gün 2. Hadi bir hızlıca hemenci taktiği yapalım. İki elimi de işleteyim. Hadi. Tamam, anlaştık anlaştık, topla bakayım. Oyun sanki birazcık hızlandı. Gün 2 geçince. Dayı bir dakika bekle. Bir dakika. Hadi iki tane istiyor bir de. Lan birdenbire doluyor lan. Hadi bir hızlıca bir 3 tane dolduralım. Oğlum nerede geliyoruz? Ölücü gelmiyorsunuz lan. Hadi. Hızıma bakalım. İşte döner dükkanı. Döner, döner mi lan bu? Evet, döner. Oha, paralara bak. Şimdi gelişeceğiz. Al abicim, paranı ver. Verir misin? Hızlı ol birazcık. Tamam.
Evet. Adam o kadar döner yemiş ki göbeği kökermiş. Göbek mi lan o? Ne ara 133 TL'miz oldu lan? Sanırım bir şey eksik oldu orada. Lan ya. 88% olmuş. Ha, döner yok. Sen bir doldur şunu abim. Tamam, bir dakika, bir dakika bekleyin, bir dakika. Bu abi bir yola salalım. Sen de git. Hadi inşallah çatar. Evet, çattı. Ve 50 saniyemiz kaldı. Şimdi hadi dol. Evet, doldurduk. Lan son saniye çattı ha. Hadi paraları bir toplayalım. 30 saniyemiz kaldı. Hadi. Şimdi birazcık döner keselim. Ve bir mikrofonum olsaydı, çünkü sesim çok iyi gelmiyor. Anlıyorum. Hadi 3 saniye bekle. İlk kime vereyim? Evet, sana vereyim. Artık mağara adamları geliyor bizim yanımıza ama çok bakış veriyorlar. Sen de git. Sen de gönderelim. Paralı alalım. 8 saniyemiz kaldı. Hadi yapalım, hadi hadi hadi. Hadi ver paraları. Lan 3 lira için biz sana verdim döner lan. Puh millet. 195 121 kar. 56. La hayır ya, reklam.
Bu sıfır telefon kılıfını Temu'dan aldım. Toz geçirmez ve
Lan ya arkadaşlar, o reklam basmam gerek diyordu. Ama bastık. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Videonun bu kadar. Kendinize iyi bakın. Part 2'ye görüşürüz. İnşallah video iyi bir izlenir. Yani ben de anlayın. Telefon biraz kötü. Editleyemiyorum iyi falan filan, editleyemiyorum. O yüzden yani iyi video çıkaramıyorum. Bir aya falan yeni telefon alacağım kendime. Ve 64 GB telefon almayı düşünüyorum. İnşallah alırım ve iyi videolar çekerim bu arada. Yani 8 GB'da telefonla bile böyle gelişebiliyorsam onunla düşünemiyorum yani. Neyse. Bu kadar yeter. Görüşürüz. 252 para topladık. Gün 3'teyiz. Ve bugün çalışma saati 2:34. Bye.